Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda çok güzel ürünler var. Kataloğa geçmeden önce hepinizden ufak bir ricam var arkadaşlar. Mutlaka videoya beğeni atıp kanalımıza abone olup videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın ve gelmesini istediğiniz ürünleri de yorum olarak videonun altına mutlaka mutlaka yazın arkadaşlar. Kataloğa başlıyoruz. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi iki yıl garantili bir ürün, üç bin beş yüz lira fiyatı. Kiwi markasından bahçe sulama başlığı seti geliyor, yetmiş sekiz liralık fiyatı var bu ürünün. Aprilla'dan şarjlı vidalama seti elli beş parçalık bir ürün, iki yıl garantili, fiyatı dört yüz lira. Kiwi elektrikli çelik cezve iki yıl garantili arkadaşlar, altı fincan kapasiteli üç yüz seksen lira. Aprilla saç kurutma makinesi iki hız ayarı mevcut, soğuk üfleme özelliği de var arkadaşlar. iki yıl garantili, iki bin iki yüz watt gücünde dört yüz liralık fiyatı var. Piranha markasından gaming klavye iki yıl garantili bir ürün, iki yüz elli liralık fiyatı olacak. Oyuncak dinozorlar geliyor, adet fiyatı yüz yetmiş lira olacak. Araç için eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litrelik yüz liralık fiyatı var. Ayran sürahisi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı elli lira olacak. İki katlı dört hazneli organizer kırk litre kapasiteli dört yüz liralık fiyatı olacak. Erkek sporcu kısa şort medium large X large bedenlerde adet fiyatı yüz lira. Pierre Cardin erkek bakım seti iki yıl garantili bir ürün beş yüz elli lira fiyatı. Sayaçlı atlama ipi gelecek arkadaşlar, farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı elli lira. Renkli cam kase çeşitleri geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı on beş lira. Piranha'dan gaming kulaklık üç yüz liralık fiyatı olacak. iki yıl garantili. Kiwi markasından tüy alma cihazı iki yıl garantili bir ürün bin altı yüz liralık fiyatı var. Piranha markasından ambiyans ışık geliyor arkadaşlar. Kumandalı bir ürün üç yüz liralık fiyatı var. Kiwi markasından elektrikli üfleme makinesi beş yüz liralık fiyatı olacak. Vantuzlu mekik çekme aleti fiyatı iki yüz lira olacak. Kiwi'den kedi oyuncak tüneli iki toplu bir ürün seksen liralık fiyatı olacak. Oyuncak güzellik ve inşaat seti fiyatı iki yüz elli lira. Arzum'dan el blender seti geliyor arkadaşlar. bin iki yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. dört yılda garantili. Kiwi markasından dalgıç su pompası geliyor. dokuz yüz elli liralık fiyatı olacak bu ürünün.
Pratik basmalı rondo yedi yüz mililitre kapasiteli kaydırmaz alt tabanı da mevcut, yüz elli liralık fiyatı olacak. Bayan yarım fermuarlı polar small medium large X large bedenlerde yüz elli lira fiyatı. Kiwi markasından kahve köpürtücü, farklı renk seçenekleri mevcut, iki yıl garantili pille çalışan bir ürün, fiyatı yüz kırk lira. Lava markasından döküm basık tencere yirmi sekiz santimetre bin iki yüz lira fiyatı. Pirana markasından on iki volt akülü vidalama seti beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici iki yıl garantili bin watt gücünde yedi yüz liralık fiyatı var. Egzersiz bantlı trambolin geliyor, bin liralık fiyatı olacak bu ürünün. Sinbo elektrikli çay makinesi sekiz yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Hascevher'den Bianca tava geliyor, yirmi altı santimetre iç ve dış granit efekt kaplaması var, iki yüz seksen lira. Bambu kapaklı borosilikat kupa çeşitleri geliyor arkadaşlar, otuz beş liralık fiyatı olacak. Yaylı yatak geliyor, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında otuz iş günü içerisinde ücretsiz teslimatı mevcut, beş bin üç yüz lira fiyatı. Hascevher'den granit karnıyarık tenceresi yirmi altı santimetrelik bir ürün, iki farklı rengi var, üç yüz liralık fiyatı olacak. Yastık kılıfı ikili bir ürün, elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, adet fiyatı elli lira. Kiwi'den yağsız airfry geliyor arkadaşlar, iki yıl garantili bir ürün, bin dört yüz liralık fiyatı olacak. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili bir ürün, bambu kapaklı ve bambu altlıklı yüz liralık fiyatı var. Tek kişilik lastikli penye çarşaf yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, yüz liralık adet fiyatı var. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar, yüz altmışa iki yüz santimetre ebatlarında ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar, otuz iş günü içerisinde dört bin sekiz yüz liralık da fiyatı var. Bayan yandan bağlamalı namaz elbisesi standart bedende yüz seksen lira fiyatı. Evcil hayvan tarama fırçası farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yüz lira olacak. Kesme tahtası farklı renkleri mevcut bu ürünün yirmi liralık adet fiyatı var. Çanlı peluş kedi oyuncağı elli santimetre uzunluğunda kırk beş lira. Erkek eşofman altı medium large X large bedenlerde iki yüz liralık fiyatı var. Yastık kılıfı ikili elliye yetmiş santimetre ebatlarında toz pembe renginde yüz liralık ikili fiyatı olacak. Asos oyuncu koltuğu iki bin yedi yüz liralık fiyatı var.
Paşabahçe markasından kilitli saklama kabı yüz yirmi liralık fiyatı var. Oyuncak mini kamyonlar geliyor. Farklı seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış beş lira. Oyuncak mini karakterler geliyor. Adet fiyatı kırk beş lira. Oyuncak mini iş makineleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı kırk lira olacak bu ürünlerin. Cam süt taşırmaz geliyor. yirmi beş liralık fiyatı var. Emaye sos tavası on altı santimetrelik bir ürün, yüz elli liralık fiyatı var. Granit tava yirmi altı santimetre arkadaşlar, yüz elli lira fiyatı. Plastik ürünler geliyor arkadaşlar. Her bir ürünün adet fiyatı otuz lira. Aprilla saç maşası iki yıl garantili üç yüz lira fiyatı. Orta boy güveç tenceresi fırınlanabilir bir ürün yirmi dört santimetre seksen liralık fiyatı var. Bayan sporcu bustiyer small medium large X large bedenlerde doksan lira. Bayan cepli sporcu tight small medium large X large bedenlerde yüz yirmi liralık fiyatı var. Lava markasından döküm sahan geliyor arkadaşlar. üç kat emaye kaplama ve iki fırınlama yapılmış. Bu üründe yirmi santimetrelik bir ürün beş yüz lira fiyatı. Pierre Cardin markasından saç şekillendirici iki yıl garantili altı yüz liralık fiyatı var. Borosilikat demlik geliyor, bir litre kapasiteli metal süzgeçli bir ürün iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Pirana markasından avuç taşlama iki yıl garantili bir ürün beş yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kiwi markasından kahve ve baharat öğütücü iki yıl garantili bir ürün beş yüz liralık da fiyatı var. Cam sunum kasesi geliyor, doksan liralık fiyatı var bu ürünün. Hascevher markasından derin tencere geliyor, dört yüz liralık fiyatı olacak. Relax süngerli yatak doksana yüz doksan santimetre ebatlarında bu ürün ücretsiz teslimatı var. otuz iş günü içerisinde bin beş yüz liralık fiyatı olacak. Bambu tabaklı çift cidarlı borosilikat bardak iki yüz mililitre kapasiteli yüz liralık fiyatı var. Arzum'dan Multi Blender seti bir buçuk litre doğrama haznesi ve bin beş yüz watt gücünde bu ürün dört yılda garantisi mevcut, bin beş yüz liralık fiyatı var. Paşabahçe markasından Gastro Butik Reçellik altılı bir ürün arkadaşlar, yetmiş liralık fiyatı var. Erkek bisiklet yaka sweatshirt medium large X large bedenlerde yüz yetmiş lira olacak fiyatı. Aprilla su dalgası maşası hızlı ısınma ve hızlı su dalgası yapma özelliği mevcut. dört yüz altmış liralık fiyatı olacak, iki yılda garantisi var. Cem markasından ezme tava geliyor arkadaşlar. Yanmaz yapışmaz granit iç kaplaması ve ısıya dayanıklı granit dış kaplaması mevcut. Güzel ve şık bir ürün, yirmi altı santimetre çapında iki yüz liralık fiyatı var.
Paşabahçe borcam çeyiz seti tam beş parçalık bir ürün arkadaşlar. Fiyatı üç yüz seksen lira. Taç markasından Bella döküm derin tencere dört litre kapasiteli bu ürün ve yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira olacak. Lav markasından desenli bardak çeşitleri geliyor. Adet fiyatı yirmi üç lira. Regal büro tipi buzdolabı kapağın açılma yönü değiştirilebiliyor. Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili beş bin üç yüz lira fiyatı. Aprilla'dan şarjlı saç sakal kesme makinesi iki yıl garantili bir ürün. Çift taraflı bıçak sistemi, hızlı şarjı ve yüz yirmi dakika kullanım özelliği mevcut. dört yüz liralık fiyatı var. Dijital baskılı kadife kaymaz taban saçaklı salon halısı dört metrekare farklı renkleri mevcut, yıkanabilir, yedi yüz liralık fiyatı var. Buya fileli çalışma koltuğu geliyor arkadaşlar, iki bin yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi iki yıl garantili beş yüz elli liralık fiyatı var. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı kırk lira. Kazıklı bahçe fiskiyesi Kiwi markasından geliyor. iki yıl garantili bir ürün. elli beş liralık fiyatı var. Aprilla'dan erkek bakım seti yedi aksesuarlı ve seyahat çantası da ürüne dahil arkadaşlar. iki yıl garantili dört yüz kırk liralık fiyatı var. Tek kişilik yorgan yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre iki yüz seksen lira. Çift kişilik yorgan yüz doksan beşe iki yüz on beş santimetre üç yüz elli lira fiyatı. Eliptik kondisyon bisikleti iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı var. Cam kase geliyor on yedi santimetre arkadaşlar bu ürünün adet fiyatı yirmi lira. Bordürlü banyo havlusu yetmişe yüz kırk santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, doksan liralık fiyatı var. Şef bıçağı geliyor arkadaşlar Kesser markasından on dokuz santimetre paslanmaz çelik, ergonomik yumuşak tutuş sağlayan sap yapısına sahip bu ürün seksen liralık fiyatı var. Yaylı yatak geliyor arkadaşlar doksana yüz doksan santimetre ebatları iki bin liralık fiyatı olacak. Ayak havlusu elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, elli liralık fiyatı olacak. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor. yüz yirmi liralık fiyatı olacak bu ürünün. Ve bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Katalogda çok güzel ürünler vardı. Umarım sizler de ürünleri beğenmişsinizdir. Yorum olarak aşağıya yazarsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.